Yükseliş gezegenimizdeki en zengin kişi ünvanını Jeff Bezos'tan alıp Elon Musk'a verdi. Musk bu videoyu hazırladığım saatte yaklaşık serveti 188 milyar dolar. Geçen yıl tüm fiziksel eşyalarını satacağını söyleyen Elon Musk, malikaneleri de dahil olmak üzere hisse senedi karşılığında kredi alacağını söylemişti. Musk aslında bu konuda bir uzman. Kendi kişisel servetini kullanarak eskiden de daha zengin olmuştu. Bu Zip2 ve PayPal'ı satıp Tesla ve SpaceX gibi şirketler kurması. Aslında Elon Musk zengin eden şirket Tesla. Wall Street'teki perakende yatırımcıların coşkusu sayesinde geçen yıl Tesla'nın hisse fiyatı %743 artarak benzeri görülmemiş bir sayıya ulaştı. Elon Musk ise tüm bunlardan sonra para benim için önemli değil açıklamasını yaptı. Aslında bu açıklamayı babam yapsa inanmam. Ama bu adam yapınca nedense inanasım geldi. Elon Musk bu servetini insanlığı uzay yolculuğu yapan bir medeniyet haline getirmek için kullanacağını söyledi. Aslında tüm bu gelişmeler beni biraz ürküttü. Sonuçta Musk'ın gerçekten en büyük amacı uzaya gitmek, Mars'ta yeni bir şehir kurmak, kendisinin de tabiriyle su alan bu gemiden yani dünyadan kurtulmak, elektrikli araba, güneş enerjisiyle çalışan kiramitlerle bu su alan geminin batmasını olabildiğince ertelemek ve kazandığı bu zamanda buradan kaçıp kurtulmak. Beni bu işin en ürküten kısmı ise uzay hakkında hiçbir şey bilmediğimiz, karanlık bir yer. Oraya gittiğimizde nelerle karşılaşacağımız hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Oralarda bir yerlerde bizi bekleyen bir tehlike var mı? Gerçekten de neslimizin sonunu getirecek, belki de daha kötüsü. Belki Mars'a gitmemiz birilerine yerimizi, varlığımızı belirtmemiz anlamına gelecek. Artık insanoğlu tam anlamıyla uzay çağına başlayacak. Bunu biz görebilecek miyiz bilmiyorum. Ama bana soracak olursanız bu videoyu izleyen herkes buna şahit olacak. Çünkü teknoloji konusunda gelişmeler ne kadar ülkemizde yer almasa da gerçekten çok hızlı. Bir gün bir bakacağız uzaya gitmişler ve orada koloni kurmuşlar. Eğer fikirlerim hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun.